Kardeşiniz Efe var yani, Efe Berke.
Ne oldu, yoksa başına bir şey mi geldi?
Kaza sonucu kardeşiniz Efe öldü. Hakkı rahmetine kavuştu, vefat etti.
Kardeşim öldü mü?
Ne? Efe abişim öldü mü?
Demek doğruymuş.
Aa, abi.
Lan ölüyken nasıl ses çıkarıyor?
Abiş ölen bir insan, yani ölenler ses çıkamaz abiş, bunda bir iş var.
Lan yoksa...
Aa, ölmedim, bir dakika, birazdan öleceğim. Aa, abi hakkını helal et, seni çok seviyorum.
Hayır hayır.
Son nefesindeyken sana bir itirafta bulunmak istiyorum.
Bulun İlayda.
Ben Savaş'la hala görüşüyorum.
Ne? Savaşlarla görüşüyor musun?
Allah'ım!
Sen ölmüyor muydun? Nasıl ayağa kalktın?
Ya şu an önemli olan bu mu? Savaşlarla görüşüyor musun?
Evet.
Gel lan buraya.
Lan sen gel lan buraya. Ya İlayda, bu Efe nereye gitti? Bir anda kayboldu, yoksa bize küstü mü?
Bilmiyorum ama vallahi bize çok sinirlendi. Umarım kendi başına bir şey yapmaz hamsi boylum.
Ya Allah Allah ya, doktoru bulamadım. Aa, doktor burada. Doktor Hakan Bey merhaba, nasılsınız?
İyiyim Efe, iyiyim de ne bu telaş evladım?
Ya şimdi size bir isteğim olacak, kabul eder misiniz?
Ne olduğuna bağlı tabii ki de. Söyle.
Ya abi şimdi bugün İlayda kardeşim biliyorsunuz değil mi? Benle bayağı dalga geçtiler. Onlara bir şaka yapacağım. Benim yandaşım olur musun?
Yandaşım derken Efe, ne gibi yandaşlıktan bahsediyorsun?
Ya ben ölme şakası yapacağım onlara. Siz de onu arayıp araba çarptı ve öldü diyeceksiniz.
Tamam ama bir şartım olacak.
Neymiş o şartınız?
Bir şeyler şey.
Ne?
Bir şey.
Tamam bankanıza bir 5000 TL atarım.
Anlaştık.
Tamamdır. Arkadaşlar şimdi ben hemen şurada yatayım bakalım. Hazır mısınız? Abi şimdi gelecek, bayağı üzülecekler bana. Hadi bakalım bekleyelim.
Allah, o eşek sıpası yine bir yerlere saklanmıştır da neyse bakalım, çıkar yakında kokusu. Aa, bir dakika, telefon çalıyor. Alo, kimsiniz?
Kaan Bey, ben doktor Bey.
Doktor bey buyurun, ne oldu? Sesiniz kötü geliyor. Hayırdır inşallah.
Kaan Bey, kardeşiniz Efe var yani, Efe Berke.
Evet, ne oldu, yoksa başına bir şey mi geldi?
Evet, kaza geçirdi ve kaza sonucu kardeşiniz Efe öldü. Hakkı rahmetine kavuştu, vefat etti. <laughs>
Bir dakika doktor, sen ağzından çıkanı kulağın duysun, ne diyorsun? Efe öldü mü? Kardeşim öldü mü? Ne diyorsun sen ya? İnanmıyorum. Hayır, Efe ölemez. Efe ölemez. Efe ölemez arkadaşlar. Efe ölemez. Doğru değil. İnanmıyorum. İnanmıyorum.
İnanmıyorsanız kendiniz gelin Kaan Bey, yani kendini gözlerinizle görün.
Tamam, geliyorum oraya. Allah'ım nasıl olur, nasıl olur ya?
Ne? Efe abişim öldü mü? Ya abişimiz ölmüş, abişimiz ağlamayacağız, ne yapacağız?
Efe neredesin? Burada mısın? Aha burada. Lan.
Abi.
Demek doğruymuş. Efe.
Aa, abi.
Lan ölüyken nasıl ses çıkarıyor?
Abiş ölen bir insan, yani ölenler ses çıkamaz abiş, bunda bir iş var.
Lan yoksa...
<laughs>
Abi ölmedim, bir dakika, birazdan öleceğim. Aa, abi hakkını helal et, seni çok seviyorum.
Hayır hayır, en azından bu şekilde ölme. Kafan makinenin içine girmiş.
Ben nasıl öldüğümü
Abiş son nefesindeyken sana bir itirafta bulunmak istiyorum.
bulun İlayda.
Ben Savaş'la hala görüşüyorum.
Ne? Savaşlarla görüşüyor musun?
Allah'ım!
Sen ölmüyor muydun? Nasıl ayağa kalktın?
Ya şu an önemli olan bu mu? Savaşlarla görüşüyor musun?
Evet, önemli olan bu, önemli olan bu.
Ya önemli Savaşta konuşması.
Kardeşimin ölmesi.
Gel lan buraya.
Kaç! Kaç!
Lan sen gel lan buraya.
Dur bir, dur bir sakin ol sen.
Sen gel lan buraya.
He? Sen bir de öyle şakası mı yapıyorsun abisi mi oluyor?
Sen savaşta nasıl konuşuyorsun lan? Sen savaşta nasıl konuşuyorsun?
Lan lan bir dakika bak, beni dinle.
Lan ne oluyor? Herkes birbirine vuruyor.
Bak. Kuş gibi kalbim var zaten benim. En ufak şeyde kırılıyor. Bana bak, ben hayattan gidiyordum lan, asla kalp krizi geçirecektim orada.
Aa,
Adam gitti. Bu ne? İkisi de öldü.
sen de öl.
Öldüm.
<laughs> Arkadaşlar ama bu ileride var ya. Abi sen nasıl abisin ya? Adam burada gitmiş sevgilisiyle konuşuyor. Sen gelip bana vuruyorsun. Kötü abi.
Şşş, dur. İstiyor musun? Kaan abi bankandaki 10 milyon doları aldık.
Aha o zaman tamam. Zamanı geldi.
El Fatiha. Hayır dur. El Fatiha.
Gel ileride yanıma. Gel hazırlan.
Heh, ne yapacağız? Oturacağız mı? <laughs> Abi. Abi.
Abi. <laughs> Kalk abi. Kalk. Bu sefer.
Abi o nasıl böyle iş ya?
Evet. <laughs>
Abi.
Oha! Lan abi!
Ben ölü taklidi yapıyordum.
Gel sen ya.
Niye bozdunuz ya?
Allah Allah ya. İki taraf da öte gidiyor yapıyor. Hadi eve gidelim ya. Benim karnım acıktı.
Ya hadi eve gidelim ya. Hadi hadi eve gidelim. Arkadaşlar valla daha bitmedi. Çaktırmayın arkadaşlar. Daha neler yapacağım. Yürüyün bakalım yürüyün. Nasıl korktun mu abi peki?
Efe abi bu arada ben savaşla görüşmüyorum, haberin olsun.
Efe bak, bir daha böyle bir şaka yaparsan bana. Vallahi bak Osman tokadın bir lap diye geçir.
Evet. Oh diye mi?
Ense köküne vurma.
Ben sen zaten yeni tıraşladım abi. Şey yapma öyle şeyler. Allah Allah ya.
Be!
Ulan var ya.
<laughs>
Yardım edin, boğuluyorum. Yardım edin.
Abi şimdi sesimi. Abi dur geliyoruz.
Al.
İleri koş. İleri koş.
Abi şimdi ne oluyor?
Çık çık çık. Abi gel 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 gel. Neredesin?
Yardım edin.
Neredesin?
Yardım edin, boğuluyorum.
Abi ne yapıyorsun?
Boğuluyorum, boğuluyorum. Yardım edin, kurtarın.
Abi şu an ne yapıyorsun tam olarak? Abi jacuzzi'den mi boğuluyorsun?
Allah.
<laughs>
<laughs> Gidelim arkadaşlar şimdi. Of ellerini kaldır.
Öldüm.
Yürü çabuk yürü.
Yemedi be, yemedi ya. Aa siz kimsiniz? Tipe bak.
Yürü. Yürü vururum. Sesini çıkartma sakın. Yürü ilerle ilerle. İlerle dedim sana ilerle. Dümdüz git dümdüz git dümdüz git. Hayır oradan değil. Şuradan. Git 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 git.
Ha, buradan.
Çabuk. Bak bir daha dediğim uymazsan gel buraya takip et beni. Gel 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 gel. Sakın bir hareket yapayım deme seni vururum tamam mı?
Yaptım. Aa tamam. Tamam tamam ya, ne vuruyorsun ya, hemen de vuruyor valla.
Yürü. Yürü. Yürü yürü yürü. Aferin. Şimdi seni öldüreceğim. Kaan Style ve Efe Berke'yi de öldüreceğim. Yürü yürü.
Ya hayır ya, neden öyle bir şey yemedik biz ne yaptık?
Yürü dedim sana yürü. Şimdi suda seni boğacağım.
Gelme üzerime boğacağım mı? Hadi boğ bakayım bu suda.
Evet yürü.
Hadi boğ bakayım bu suda. Ne yapabileceksin?
Tamam. 3'ten geriye hepsini vuruyorum. 3 2.
2, 1. Hayır! Öldüm.
Selamünaleyküm İlayda. Ne haber abicim?
Efe abiş. Cennete mi geldim yoksa? Efe abi neredesin?
Yok İlayda'cığım yok. Bak bak bana bak bana arkana. Nasıl da trolledim seni, nasıl da trolledim seni, bak bu sahte verdim. <laughs>
Ya seni abişime söyleyeceğim, görürsün sen.
İstediğin kadar söyle, Allah Allah.
<laughs>
Abi şimdi söylesen olur, söylemesen de olur. Arkadaşlar şimdi gece gideceğim, onları ayı taklidiyle korkutacağım. Bakalım gece olmak üzere. Hadi bakalım gitsin o abime söylesin şimdi. Umurumda değil. Ben şimdi eve gece gireceğim. Şimdi abim de İlayda yatıyor. Gidelim onları bir iyice güzel korkutayım. Ama nasıl girsem nasıl girsem bu eve. Onları güzel bir şekilde arkadaşlar bacına atlayıp böyle falan korkutsam güzel olabilir. Şimdi hemen uçma gücümüzü kullanalım. Efe Berke gücü! Hoppala. Şimdi buradan aşağı ineceğim. Kapı sesini de duymamış olacaklar. Şu an ikisi de yatıyor büyük ihtimalle. O zaman hazır mısınız korkutmaya? Oha oha. Bu ne oğlum, bu ne? Ben mi ayıyım onlar mı belli değil arkadaşlar. Neyse şimdi korkutacağım. Lan bir susun bir susun da arkadaşlar. Bunları ne zaman nasıl korkutayım? Bunlar beni korkutuyor. Aha arkadaşlar biraz daha dinle. Valla ben mi ayıyım onlar mı ayı belli değil ama şimdi korkutacağız. Lan buna ne oldu bu? Bakta kaldı arkadaşlar. Aaaa diyor. Şunları bir aşağı atayım bunu bir. Lan, yürü git, yürü git.
Lan ayı. Dayı var evde, kaç.
Tamam bu kaçtı. Abim hala uyuyor arkadaşlar.
Dedim ki bu kız neymiş? Dedim ki götür beni aya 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 aya.
<laughs> Arkadaşlar rüyasında Ezel'in şarkısı söyleyen bir abişim var. Neyse.
Ay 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 ay, ne oluyor, ben nasıl yukarıdayım? Allah lan. Oo, oo, saldırı saldırı. Ayı koş koş. Yürü git yürü git yürü.
Selamünaleyküm abi.
Bekle lan, sen şimdi görürsün.
Aa, kafam arkadaşlar, kafam gözüme bir top attı, gözüm kırıldı.
Eşek sıpası. Eşek sıpası. Sana
Abi çatıma geldi.
Lan ne oluyor? Kaçın! Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ortadan kanala abone olmayı unutmayın. Bunlar beni taradı resmen. İleride getirdi silah valla makine tüfekle beni taradı. Neyse ki vurulmadık bugün de arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepiniz adını demişsiniz. Görüşmek üzere. Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın.
Efe. Sana bundan sonra yağmurlu havada su yok.
O ne demek? Abi şöyle demek.
Yani bundan sonra yağmur yağsa da su bulamayacaksın. Yani bunun intikamını sana vereceğim.
O zaman bak bir şey diyeceğim. Abi bak. Sırtımda bir şey çıkmış. Şuna bir bakar mısın? Sırtıma. Bir bak abi. Bir bakar.
Hayır bakmıyorum.
Tamam ileride baksın. Sırtıma bir bakar mısın ileride? Bir şey mi çıkmış? Bir eğilip bak.
Bakayım. Bakayım.
Hadi bay bay. <laughs>
Zın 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 zın.